Selam arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Umarım herkes iyi ve sağlıklı, mutlu, huzurlu. Dilerim böylesinizdir canlar. Kolektife niyet aldığım bir açılım. Ne zaman videoma denk gelirseniz o zaman üzerinden alın canlar mesajlarınızı. Bakalım ne haltlar karıştırıyor sizi ki. Gündemine bir bakalım önce. Sonra ne haltlar karıştırdığını bir soralım istiyorum. Güzel, faydalı bir açılım olsun. Dilerim böyle olur. Meleklerimden, sistemden ve kartlarımdan size en doğru bilgileri aktarmaya niyet alıyorum canlar. Niyetiniz niyetim, enerjiniz enerjim olsun. Okumamız, açılımımız bitene kadar. Bakalım bu kişi gündemine bir bakalım. Daha sonra ne haltlar karıştırıyor olarak bakalım istiyorum. Gündeminde çözülmeyen bir problemi var bu kişinin. Çözülmeyen bir problemden dolayı zorlanıyor. Zorlandıkça da sorunların peş peşe gelmesi bu kişi bir karmaşaya itmiş vaziyette. Çözülmeyen bir problemle uğraştığı bir gündemi olduğunu bize söylüyor. Yani belki aranızdaki durumu bir türlü çözüme kavuşturamamış olabilir. Hep bir problem olmuş ve bu problemler bu kişiyi zorlamış da olabilir. Çünkü derinlerinde iz bırakan tek kişi sensin diyor. Uzun zamandır olaylar ve durumlar aramızda aksediyor. Aynı devam ediyor. Aynı döngüye dönüp dönüp aynı döngüye varıyoruz diyor. Yani bir yol kat edemedik diyen bir gündem söz konusu. Çünkü siz bu kişinin derinlerinde iz bırakan tek kişi olmuş olduğunuzu söyler gündeminde. Ve bu kişi bir yere gitmiş olabilir, bir seyahate çıkmış olabilir. Aranızda uzak mesafe varsa yer değişikliği yapmak istiyor. Ve bu kişi bulunduğu yerden artık sıkılmış ve uzaklara gitme isteği ve arzusu içinde olduğunu söylerken kendi içinde bir mahkeme oluşturmuş olduğunu, gerçekleri açığa çıkmış olmasından kaynaklı artık yüzleşmeler, aranızda bir yüzleşme olabilir, olayları tarafsız değerlendiren bu kişi kendi mahkeme süreci varsa onun uzadığını, evli ise ayrılıyorsa, evliliğini bitiriyor, sonlandırıyorsa o mahkemenin uzadığını bize söyler. Eğer ki kendi öyle bir mahkemesi falan yoksa sizin aranızdaki o gerçekler açığa çıkmış ve yüzleşmeler yaşayacağınız olayları tarafsızca değerlendiren de bu kişi maskelemiş kendini.
Bu kişi biraz size sahte gülüşlerle yaklaşmış. Yüzünüze gülüp arkanızdan farklı düşünmüş olmasını bize söylüyor. Bu nedenle bir mahkemeyle uğraşan, bu nedenle bir mahkeme sürecinden geçtiğini, yani kendi içinde de bu ruhsal bir mahkemede olabileceğini bize söylüyor canlar kartlarımız. Ve bu kişi gündeminde bir ikiyüzlülük yaptığını size bunu söylemek de istermiş. Aslında sahte gülüşler yüzünden hep arkanızdan farklı düşüncelere belki düşünmüş de olabildiğini bize söylüyor. Yani bunun etrafında da belki gündeminde de belki maskeli insanlar var. Onlarla da uğraştığını belki bize söylüyor. Bu insanların, etrafındaki insanların yalanları, dolanları, maskeleri açığa çıkmış olabilir ve onlarla da uğraşıyor olabilir. Evli ise evliliğindeki o maskeler düşmüş. Şimdi mahkeme sürecinde de olabilirler. Bunu da bize söylüyor. Çünkü çözülmeyen problemler, zorlayıcı sorunlar, karmaşaya götüren durumlar söz konusu. Ve bu kişi sıkı çalışıyor. O sıkı çalışmanın dönemine girmiş. Çok fazla işe adapte olduğunu, odağını sadece işine vermiş olduğunu, işinden başka şu anki sürecinde bir üçüncü kişi, bir siz, tamam sizi düşünüyor olabilir gündeminde ama şu an daha çok işine adapte olmuş, sıkı çalışıyor ve odağını sadece işine vermiş olan bu kişi, evet sen bana diyor ki sen derinlerde iz bırakan, sen artık çaresizlik içinde olduğumun farkındayım. Gündemi bu şekilde. Çözüm bulmaya çalışıyor. Perişan bir durumda. Bu kişinin etrafınca da yardım alıyorsa bunun bile fayda etmediğini söylediği bir gündem var. Sıkıntıları gidermeye çalışıyor. Acıları dindirmeye çalışıyor. İyileşmeye çalışıyor. Gözyaşı döken, üzüntü ve kederli, sancılı günler artık ızdırap yaşayan bu günleri bitirmeyi, bu bir yere gidip gelince ya da ne bileyim aranızdaki o mesafeyi bitirmek sebebiyle o aranızdaki sancılı günlerin son bulmasını ve iyileşen bu aklınızdaki kişiler, siz bunun sığınağımızsınız. Siz bunun sığınağı olan, güvenli olana sığınan, ben sensin benim güvenli sığınağım. Ve sizden çok fazla dayanak ve güvence içine girmiş olsa da artık rahatsız olunan durumları aranızdaki bu maskeleyen İnsan rahatsız olduğu durumları, rahatsızlık veren kişileri, olayları bir konu hakkında şüphelerinden kaynaklı bu maskelerin düştüğünü ya da maskelerin ortaya çıktığını bize söylüyor. Sığınağı sizsiniz. Sinek küçüktür ama insanın midesini bulandırır deriz ya, burada bir sinek var ve ikiyüzlülük yaptığından dolayı artık siz bu kişiden yaptıklarından kaynaklı mideniz almıyor olabilir. Mide bulandırıcı olmuş olabilir yaptığı hareketler ve eylemler, sözlemler. Bu nedenle sizi rahatsız olduğunuz bu durumları artık bitirmek istiyor. Bu rahatsızlık veren durumlar, kişilerden kurtulmayı planlayan, artık kurtulmanın zamanı geldi diyen bu kişi canlarım artık sıkıntıları gidermek için bunları yapıyor. Artık iyileşmek için o sancılı günlerin sona bulacağının bilincini de yaşayan da bir aklınızdaki kişilerin olduğunu görmekteyim. Devam edelim. Tarotumuza da bir soralım. Hemencik. Bu kişi yanlış yapmış. Bakın geçmişte alma verme dengesini koruyamamış. Yani alma verme dengesi nedir? İşiyle, işini daha çok çalışmaya, sıkı çalışmaya çok daha fazla adapte olmuş. Sadece işine kendini vermesinden dolayı aranızdaki o alma verme dengesini koruyamamış. Koruyamadığından dolayı canlarım artık dengeye gelmeye, alma verme dengesini korumaya, para altılımızla bu kişiler alma verme dengesi konusunda artık düşündüğü bir dönem. Çok fazla dengesizlik yaptığının farkına varmış. Bu aşkta dengeye gelmeye niyetlenmiş artık. Bu aşkta çok dengesizlik yapmış. Adil bir şekilde davranmak istiyor ve sizden de yardım isteyen, çünkü gıdım gıdım böyle çok az az bu sevgiyi vermiş. Siz de bu sevgiden şimdi şimdi hoşnutsuz olmadığınızın farkını yaşıyor. Siz bir para kraliçesisiniz. Para kraliçemiz canlarım çok fazla tam bir anaçtır. Yani tam anaçtır. Anne olan sizler ya da annelik içgüdüsüyle ilerlemiş olabilirsiniz. Bu kişiyi annesinden daha çok, yani annesinden sonra en çok belki de seven siz olduğunuz için size alma verme dengesini koruyamamış olmanın üzüntüsü ve kederi şu anki gündeminde söz konusu. Ve siz bu kişiyi, bu ilişkiyi evirip çevirmiş olabilirsiniz. Yönetmiş, hükmetmiş olmanızdan dolayı Otoriter bir tarafınızın oluşu, zorlayıcı bir karakter, harika bir insan oluşunuzu zorlatmış bir kişi var canlar. Sizin otorite olmanız, sizin söz sahibi olmanız, maddi manevi güçlü olmanız ve kimseye boyun eğmeyişinizden kaynaklı bu kişi nasıl davranacağını, nasıl sevgisini ve alma verme dengesini koruyacağını bilemediği bir günde. Bu nedenle üzüntülü. Yani alma verme dengesini koruyamamış, size istediğiniz eylemleri yapamamış, istediğiniz gibi sizinle bir birliktelik ilerletemeyişinden dolayı şu anki sürecinde bu kişi canlar çaresiz. Size nasıl adım atacağını bir türlü kestiremiyor. Yani size pasif gelmek istemiyor. Toy bir şekilde küçük adımlarla gelmek istemediğini bize söylüyor. Bu nedenle çaresizlik içinde kafayı çok takmış, sizi kaybetme korkusunun uykusuz gecelere sebep olmuş, depresif bir hale girmiş, mutsuz olmuş ve çok üzülmüş. Ve şimdiki sürecinde de, şimdiki gündeminde de ızdırap. Izdırap kartı, ızdırap kartı. Izdırap yaşadığı bir gündemi olmuş ve güvenli alanından bir türlü çıkamamış. Size bu ilişkide cimri davranmış. Cimriliği, sevgisini, duygularını tam istediğiniz gibi size veremeyişinden dolayı zaten içinde bir mahkemede oluşturmuş bir aklınızdaki kişi var. Çok fazla cimrilik yaptığı için, cimri davrandığı için, kendi alanından çıkamadığı için ve size de cimrilik, yani gıdım gıdım bu ilişkiden ilerlediği için şu anki sürecinde bir mutsuzluk, üzüntü ve keder oluşuyla beraber sizler kılıçları çekmişsiniz. Sizler kılıçları çekmiş. Çünkü siz para kraliçesiyken kılıç kraliçesine dönüştürmüş bu insan cimriliğiyle. Sizi ne bileyim kendi güvenlik alanından çıkamayışıyla, cimri davranışlarıyla, gıdım gıdım sevgisini vermesiyle sizler artık kılıç kraliçesi olmuşsunuz. Zeki insansınız, iletişim beceriniz yüksek, sosyal değişim, dönüşüm gücünü olan ama gerektiğinde siz bu kişiyi çok fazla acımasız da olmuş olabilirsiniz. Çünkü sizin canınızı çok yakmış ve mesafe koymuşsunuz. Sizler zekice ilerliyorsunuz, aklınızı kullanarak ilerliyorsunuz. Ve bu kişiyi artık sözlerinizle kırmaktan, dökmekten çekinmeyecek güçlü bir karakter, güçlü bir kadın yapmış bu insan sizi. Yani söylemediğiniz şeyleri size zorla söylettirmiş olan da bir aklınızdaki kişiyi görmekteyim. Çünkü bunların size davranışları cimrice olunca sizler de artık yeter dediğiniz bir gündem olmuş bunun için sizden giden arkadaşlar.
Ve bu güzel bir fırsat istiyor tekrar. Bu kupa altılımızla güzel bir fırsat, bir haberle gelmek istiyor. Rahat günler sizinle devam ettirmek için yer değişikliği yapmak istiyor. Gitmek istediğim yerlere ilgili, yani sana doğru gelişmeler yaşayacağım. Bunu bilmeni isterdim. Kötü günleri geçiren, kötü günler bitiriyoruz artık diyen bir gündemi var. Her şeyi geride bırakmak ve her şeyi geride bırakarak gitmek istiyorum. Dinlenmeye evet ihtiyacım var. İhtiyacım var derken aynı şeyleri tekrarlamayı bırakmak istiyorum. Çünkü farklı çözümler üretecek ama yapacak bir kabiliyet de yok bende. Aynı şeyleri tekrarlamak bu kişiyi geriye götürmüş olduğunu söylerken bu cimri davranan, size cimrilik yapan aklınızdaki zatlar duygusal boşluk yaşıyor şu anki sürecinde. Duygularını yönetmekte zorlanırken geride kalanlarda gözü kalmadığını, ileriye sizinle yönelik bakmaktan başka bir çaresinin olmadığı bir gündemi var. Artık geride kalanlarda gözü olmadığını, bu cimrilikten kaynaklı, cimri davranışından dolayı duygusal boşlukta, duygularını yönetmekte de zorlanan bir gündemi var canlarım bu aklınızdaki kişilerin. Şimdi gündemine baktık. Şimdi bu kişi ne haltlar karıştırıyor olarak bakmak istiyorum. Bu kişi ne haltlar karıştırıyor? Sen ne haltlar karıştırıyorsun? Gündemini anladık. Fırsat istiyorsun. İki tane bulunduğu yerden ayrılma kartı verdi. Duygusal boşlukta yaşayan, duygularını yönetmekte zorlayan, aynı şeyleri tekrarlayan, aynı olayları aranızdaki tekrarladığı için artık farklı çözüm üretmenin gerekli olduğunun bilincini yaşıyor. Çünkü aynı şeyler tekrarlaması bu kişiyi hep geriye götürmüş olduğunu ve bir adım ilerleyemediğinin yeni farkına varmış bir gündemi oluyor. Geridekileri artık geride bırakıyor. Artık gözüm yok onlarda diyor. Ben ilerlemekten başka hiçbir şey elimden gelmiyor. Artık kendi hayatıma da ve seninle de nasıl ilerlerim düşüncesi ve gündemi içindeyim diyen de bir zat görüyoruz. Evet, aşkla açtık. Bu kişi ne haltlar karıştırıyor? Bir aşk. Bu aşk sizsiniz tabii ki de. Gerçek sevgiyi, gerçek aşkı sizde yaşayan bu insan bedensel ve ruhsal güçlü duyguları sadece sizde yaşamış, hissetmiş. Ve bu nedenle karşı karşıya gelen, kendi içinde hesaplaşan, kendi aynaya baktıkça İç hesaplaşma yapıyor. Aranızdaki durumundan payına düşenin sürecini sürekli sorgulayan bu kişi artık aynı şeyleri yapmak istemediği şu süreçlerde mutlu olmak istiyorum diyor. Evet, özlüyorum seni ve özledikçe de bu durumumuzun yerine gelmesine duyulan bir sevincim var. Evet, bir isteğim var. Seninle kavuşmak. Özlüyorum. Özledikçe de aramızdaki durumun ilerlemesi ve gelişmesi için içimde bir sevinç var. Güzel zamanlar istiyorum artık seninle. Huzurlu bir dönem istiyorum. Mutluluğa duyulan özlemim ve arzum var diyen bu kişi bir hiçliğe düşüyor. Duygusal boşlukta ya, mutlu olmaya çalışırken olamayan, hep geriye giden, geriye gittikçe de bir plak gibi, bozuk plak gibi saran, geriye saran bu kişi belirsizlikler, bu duygusallıkların anlayamadığını, bu denli duygusal oluşunu bir türlü anlayamayan, çünkü duygularını yönetemiyor, yönetmekte zorlanıyor. Bu nedenle bu kişi belirsizliğe düşüyor. Boş ve anlamsız kalıyor. Donma ve olaylara bir türlü tepki veremeyişi sizin sevecen bir tavrınız. Bu kişiyi koruyup korulamış, sevmiş, sevmeniz ve bu kişiyi annelik şefkatiyle dişilliğiniz yoğun bir insansanız, erilliğiniz yoğun bir insansanız bu kişi sizin sevecen ve şefkatli sevginizi özlediği bir şeyi de var. Dönemi de var yani. Şu an bunları söylemek istermiş. Ne halt karıştırıyor dediğimizde bir hiçlik içinde. Yüzleşmeler yaşıyor kendiyle. Kendiyle hesaplaşıyor, kendiyle yüzleşiyor. Çünkü bu aşkı, bu sevgiyi ilerletememiş. İlerletemedikçe de kendine acı verdiği bir hiçlik, bir belirsizliğe düştüğünü bize söylüyor. Sen ne haltlar karıştırıyorsun bakalım? Bize bir söyle. Yapacağı işlerde bu insan tek başına hareket etmiş. Kimseden yardım ve destek almamış. Zamana bıraktıklarını bir türlü çözüme kavuşturamamış. Bir yol ayrımı yaşıyor ve kendi yolunda ilerlemek için zorlu bir süreç içinde olduğunun bilincini yaşıyor. İçine dert ettiği sıkıntılarından artık kurtulmak istiyor. Kötü günler geçiren aklınızdaki kişiler içine ne kadar dert ettiyse bunlardan kurtulduğu bir döneme, bir halt, bir <laughs> dönem, bir ne halt işlediyse aldığı bir güzel haber olacak ve bu güzel haberden sonra yaptığı eylem ve hareketlerle size karşı mutlu olabileceğini ve bu insan etrafındaki iyi gelen insanlarla zaman geçirdiğini, Buna işine, ne bileyim buna iyi gelmeyen insanları hayatından çıkarıp başarısızlığa artık ilerlemek istemiyor. Bunun etrafındaki insanlar bu insanı hep başarısızlığa itmiş vaziyette ve bunları çıkardığı bir dönem, bir süre içine girmiş olsa da çıkmazda bu hiçlik, bu belirsizlik, anlamsız kalan, donma yaşayan, çıkmazda olduğu, attığı her adımda olumsuz sonuçlar alan, tüm çabalarının boşa gittiği günlerden geçtiğini söylerken istediğim şeye kavuşmak için epey yolum var. Evet, bunu biliyorum. Sen beni seven, sen şefkatli, sevecen tavırlı olan, sen bana karşı evet istediğim şeye, yani sana kavuşmak için epey yolum olduğunu biliyorum. Zorlanacağımı da biliyorum, yorulacağımı da biliyorum ama kesinlikle pes etmeyeceğimi sen de bunu bil diyen de bir aklınızdaki kişileri görmekteyim. Bu kişi çıkmazda attığı her adımda olumsuz sonuçlar alsa da, bunları artık geride bırakmayı planlasa da, boşa gittiği günleri, o duygusal boşluk yaşayan bu kişi artık sizinle zor bir kavuşmanın olduğunu biliyor. Ama yorulacağını da bilse de kesinlikle pes etmeyi düşünmeyen de bir aklınızdaki kişileri görmekteyim şu an. Ne yaptım? Evet, bu yaptıklarından dolayı buraya geldi. Buraya almak istedim. Evet, size duygusal anlamda bir adım atacak. Toy şekilde bir adım atmayı planlıyor. Küçük bir adımla gelecek olan bu kişi, engeller varsa aranızda, sosyal medya engelleri, bunu kaldıracağı bir süre içinde. Artı bu kişi duygularını artık yönetmekte zorlandığı için adım atmayı planladı ve duygusal anlamda size gelmeyi planladığı bu kişinin içinde dert ettiği sıkıntılardan kurtulmak için artık o duygularını kupa prensinden kupa kralına olmuş. Kupa kralı da içine dert ettiği sıkıntılardan kurtulmak için sizinle o duygusal boşluğunu gidereceğini, anlatacağını ve duygularını artık size anlatarak o dalgalı ruh halinden de kurtulmak istiyor. Ve narsist bu kupa kralı artık çok fazla düşünceli olsa da, duygularıyla başa çıkmaya da çabalasa da, çare olduğunu düşünse de, kendi içinde hallederim düşüncesini de yaşasa da bunu pek bir yapamayacağını görmekteyim. Çünkü bu kişi size arkanızdan bir takım işler çevirmiş.
Ne bileyim bu ilişkide kaçtığından dolayı bu ilişkide sorunların biter, zamana bırakır ve bitiririz düşüncesine girdiğinden dolayı artık siz bir ikilemde kalmış ve sizi ikileme sokmuş ve sizin hayatınızda bir kişiyi aldığınızın düşüncesini de yaşayan bir süre içinde olduğunu söyler bu kişi. Evet, sıkıntılar peş peşe gelmiş bunun hayatında. Peş peşe gelmesinden dolayı işin içinden çıkamamış, hep bir riyakarlık, hep bir ne bileyim kendi kendine konuşmalar, isyankarlık var. Riyakarlık yapmış, isyankarlığa, bu riyakarlık isyankarlığa dönüşmüş vaziyette oluşuyla beraber çok fazla bu yükün altından kalkamamış. Kalkamadıkça önünü görememiş bir döneme girmiş. Bu önünü göremediği süreçlerde çok fazla işine adapte olmuş, çok fazla sorumluluk üstlenmiş ve sizden hariç herkesin sorumluluğunu, belki ailesindeki bütün sorumluluğu almış, sizi bu sorumluluklardan kaynaklı ötelemiş, önünü görememiş ve acı yaşamanıza sebebiyet vermiş bir haltlar karıştırıyor oluşu söz konusu. Evet, zorlu bir süreçten geçtiğini ve artık bu kişi o duygusal anlamda o boşlukları bitirmeyi planladığını, arkanızdan işler çevirdiğini ve duygusal anlamda size duygularını açık edemeyişinden dolayı mantıkla ilerlemiş, zekice ilerlemeyi planlayan, istediğim şeye, yani sana kış aylarından beri aranızda çözülmeyen sorunlar varsa artık bunları çözmek için size bir küçük eylemselliği olacağını ve yeni bir başlangıçla, yeni bir kararla, yeni bir adımla atmak isteyen bu kupa kralınız yer değişikliği yaşayacak ve yer değişikliği ya da iş değişikliği ya da hayatında bir değişiklik var şu anki sürecinde ve bundan sonra size bir eylem olabileceğini ve gerçek aşk. Bu kişi sizi seviyor canlar. İkidir aşk kartımız. Gerçek aşk verdi bakın şimdi de. Şimdi de gerçek aşkımızı verdi. Bu kişi aynı şeyleri tekrarlamayı bırakacak artık. Arkanızdan çevirdiği işleri bırakmayı planlıyor. Ve yeni bir proje, yeni bir adımla sevmek, seni sevmek kadar kalbime huzur veren hiçbir şey yok. Artık kalbimi sana açmak, duygularımı sana açmak ve akışa bırakmak istiyorum. İçimden geçen her şeyi sana konuşmak ve uygun bir zamanı bekleyen ben artık bir değişiklik yapacak hayatında. Bir değişiklik yaparak ve gelen size bu teklifle Sizin evet demenizi bekliyor. Değişip dönüşmüş olan ve sizin onayınızı alacak olan, romantizme sizi davet etmek isteyen, artık romantizm yaşamak isteyen ve bu kişi hazır artık. Bu ilişkide yaşamaya hazır olduğunu ve sizin de evet demenizi bekleyen bu kişi özgürce, bu mahkemesi var demiştik ya gündeminde. O gündemindeki o mahkeme sürecinin artık özgürlüğe gittiği bir süre içinde olduğunu ve bu kişi özgürlüğün tadını çıkartaraktan sizinle ilerlemeyi planlıyor. Ruhunu artık ruhuyla hareket etmek istiyor. Ruhundan geçenleri özgürce size ifade ederekten bu gerçek aşkı yaşamayı planlıyor. Sizin arkanızdan çevirdiği işleri şimdi şimdi gerçek aşkına bunları yaşatmanın verdiği üzüntü ve kederin getirdiği bir sıkıntısı var arkadaşlar. Arkanızdan da çevirdiği haltlar bunlar olabilir. Ne haltlar çeviriyor dediğimizde bu kişi kış ayından beri burnunuzdan getirmiş olabilir. Bir gel gitler çok yaşamış olabilir. Ama değişmiş dönüşmüş olan ve sizin de evet demenizi, özgürce ruhundan geçenleri size anlatmak istediğini ve duygularını artık size net bir şekilde söylemeyi planlayan da bir kişiyi görmekteyim canlar burada. Umarım faydalı olabilmişimdir. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.